Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amerika ile Ay.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor.
Amerika ile Kanada'yı savaştıracağım.
İlk sorumuz geliyor.
Ülke savaşları 3. bölüme başlıyor.
Üniversiteye giriş sınavlarında katılımcıların en sık kullandığı gereçler hangisi olur?
Hemen sizden önce biraz yaptım da. Video kaydını unutmuşum.
A. Bulaşık deterjanı ve sünger.
Kal yapalım bu sefer adımı.
B. Kalem ve silgi.
Kıl.
C. Yazar kasa ve toz cihazı.
Namaz kılıyor.
D. Battaniye ve yastık.
M M M M M.
B. Kalem ve silgi son karar.
Burada iki tane şeyim var. M M M. Diyor chick. Oh, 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 oh. Korktum lan. Korkma geldi.
Coffee.
Gerektiğinde açılıp çekler haline gelebilen yer.
Niye yanlışa giriyorum? Yanımda kapı.
Rice. Blue. Bank.
Çaktırma be.
Hello.
Çaktırma, çaktırma, çaktırma.
Soup.
Çaktırmıyoruz dedik, çaktırdık valla. M M M M M.
Stres atma soruları tamam.
M M. Şimdi zaten söylemiştim.
7500 lira değerindeki 5.
Kanada'nın Türkiye.
soru geliyor.
Azerbaycan.
1 metrenin yüzde bir uzunluğundaki ölçü birimi hangisidir?
Azerbaycan.
A metrekare, B kilogram, C santimetre, D milimetre.
Hocam bir sakin. ABD'nin de yani Amerika'nın Yunanistan, Gürcistan
C. Santimetre son karar.
ve bu arada Kanada'nın da müttefiki bir tane Rusya. Çünkü azeli düşmanı Rus.
10.000 lira değerindeki dördüncü soruyu açıyoruz.
İlk saldırıyı gemilerini göndererek Rusya bunu
Fasılalı olarak yanıp sönen bir lamba nasıl yanıyor?
Rus yapar. Gemilerini üstten gönderip getirip şuradan geçirip şurada bir cephe açayım der.
A. Sürekli, B. Aralıklı, C. Durmadan, D.
Şuradan açayım der.
Kesintisiz.
Şuradan açayım der. Agam da buradadır.
B.
Sonra şuradan saldırmaya başlar.
Aralıklı son karar.
Rusya derken ondan sonra sen burada değildin. Sen sanki bizim oralardaydın der. Zaten burada da olmayacaksındır.
Seri bitiyor.
Demez ülkelerinde de.
Yavaş.
Şimdi bıraksam olur bence. Ben konuşmayayım.
20.000 lira değerindeki beşinci soruyu açıyoruz.
Lan. Sen kimsin?
Hangi Shakespeare'den atasözünün ilk iki kelimesi de ünlü harfle başlar?
Benim her şeyim senden güçlüdür lan. Aynen aynen, ben de buna inandım ya.
A. Baka baka kararır.
Yine de sarı şuna.
B. Yatsıya kadar yanar.
Tamam Rusya, hemen. Hani de buradan mı giriyorsun?
C. Gelir zamanı.
Ben tek tek kalayım.
D.
Kalmayacağız.
Çarşambadan bellidir.
A.
Alın şunu, her taraftan saldıracağız.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Son karar.
Bu süper güç lakabını kaybedecek. Her taraftan saldırınca da olmaz ama. Gel buraya, her taraftan saldıracağım ben sana. Türkiye'nin kılıcı var lan bizde. Türkiye kılıcını sen de buradan nasıl fırlatsın ya?
Sıradaki sorumuz 30 bin lira değerinde. 6. soru sesli bir soru. Stüdyomuza gelen sesi dinliyoruz.
Bilmiyorum işte ya. Gidip alırım gemimi.
Daha sonra onunla ilgili
Oğlum onun kılıcı neredeyse benim boyumdan büyük.
herkesin üzülür değil.
Rusya'nın boyundan büyük.
Evet, o üzülür bir soru ama hayırlısı.
Benim boyumdan da büyük. Büyük zaten. Herkesin boyu büyük. Deli. O sırada da. Lan yüzmen isten. Seni bir daha yüzdüreyim mi? Abi niye hep benden başlıyor? Başlayacağım, gel lan buraya. Hep öldürdüğüm için artık bile mi diyorsun? Hı, direkt teklim orada değil. Hiçbir yerleri yapma. Neyse. Bunu kolayca hallettik. Şimdi Gürcistan'da. Gürcistan gel bakayım.
Dinlediğiniz Rüyalarım Olmasa adlı şarkıyı seslendiren
Ben de şu Ermenistan'a saldırayım.
A. Ferdi Tayfur B.
Saldır, orası senin olsun.
Metin Akbaş, C.
Güzel.
Zekai Tunca, D. Hakkı Umut.
Öyle gel lan buraya. Sen beni mi alacaksın lan? Tekrar alırım tamam. Savaştan çıkar. Ama sen de Türkiye var kılıcını unuttum.
Sihirli jokerimi kullanmak istiyorum. Pardon, pardon. Telefon jokerim, özür dilerim.
Tamam, köpeklerimi geri ver.
Peki.
Özür dilerim.
Telefon jokerlerimizi görelim.
Ben direkt şunları kılıçla yok edeyim. Gel lan buraya. Sen de gel.
Merve Yurcu, Harun Merdi, Mehmet Münir Mısırlıoğlu.
Kılıçla direkt. Sen ne yapıyorsun? Adam cevap söylemedi ki.
Mehmet Münir Mısırlıoğlu demek istiyorum.
Annem buraları.
Nasıl bir şık soruyla o dönem şarkılarına biraz vakıf olmalısın.
Biz gidiyoruz. Şuradan da gemi göndereyim de. 4 cepheden 5 cepheden
Müzikle de ilgileniyor, ona güveniyorum.
Levent Bey.
şöyle geçir geçir. Şu boğazdan geçirelim abicim gemimizi.
Hadi yeniler bilmiyor. Tamam peki.
Şu boğaz.
Bizim kuşak bunlara hakim diye bir umut etmedim değil yani.
Şuradaki boğaz. Tut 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 tut.
İkisi arasında kaldım bakalım.
Bir dakika.
Zekai Tunca Hakkı Bulut arasında kaldım. O ne diyecek merak ediyorum.
İyi akşamlar. Ben Oktay Kaynarca Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz Mehmet Bey. Nasılsınız?
Gayet iyiyim Oktay Bey, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Şimdi Levent Bey'in size ihtiyacı var. Bu sesli de bir soru. Önce stüdyomuzdaki sesi dinleteceğim size.
Neyse şuradan bizi geçirelim.
Ondan sonra Levent Bey'le ve soruyla sizi 30 saniyeliğine baş başa bırakacağım ama zaten şarkıyı duyduktan sonra ve Levent Bey'in sorusundan sonra Levent'ciğim ya bunu mu bilemedin diyeceksiniz muhtemelen.
Burayı. Oo, gidiyorum dostum.
Ama <laughs>
Alacağız oğlum senin ellerini.
evet, şimdi önce ses geliyor. Önce onu dinleyelim lütfen.
Baru. Adam savaş yapmadı ya. Ben savaş açmadı bizi.
İmkansız, imkansız rüyalarım olmasa. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız rüyalarım olmasa.
Münir abi merhaba, soruyu okuyorum. Dinlediğiniz Rüyalarım Olmasa adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Ferdi Tayfur, B. Metin Arolat, C.
Ve Rusya da burada saldırmaya devam ediyor.
Zekai Tunca, D.
Rusya lan bana baksana ya. Ne işi var burada? Böyle bilmiyorum.
Zaten Zekai
Ben de bana ne Demokratik oldu dedi. Ben de ne dedim.
olduğu seçenek doğru.
O da dedi ki karşımda Amerika var dedi.
Teşekkür ederim abi.
Ben de direkt kabul ettim. Çünkü Amerika azali düşmanı bilirsin.
Ben de düşünmüştüm ama emin olmak istedim. C.
Bilirim, bilmez olur muyum?
Zekai Tunca son karar.
Bilmezsem var ya benim. Dur yavaş. Almaya devam ediyorum Türk iş. Tamam. Oğlum niye Türk iş?
Kendisini canlı dinlemişliğim de var. Kendisini canlı dinlemişliğim de var. Emin olamadım.
Böyle.
Gitti canım. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun. Peki. 50 bin lira değerindeki 7. soru olan baraj sorusu.
Neden ben de saldırıyorum? Amerika'ya savaş açtım lan sana.
Hangisi efsanevi Kral Arthur'un hikayelerinde yer alan karakterlerden değildir?
Gel buraya. Oğlum şimdi çıktım var ya 7 cepheden alır alıyorum.
A. Lancelot, B.
Vallahi ben böyle iş.
Guinevere, C. Robin Hood, D.
Alırsın sen böyle.
Mordred.
Ne olursan hep alırsın. Lan içimden geçtin, ne yapıyorsun? İstediğimi yaparım, istediğimi yaparım. Gel buraya. Kanada gel birleşelim. Tamam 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 tamam.
Cevap yok, tamam.
Durun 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 durun. Ne oldu?
Cevap veriyorum. C. Robin Hood son karar.
Hiçbir şey. Sen mi sandınız? Evet bir anda. Sen hiç pes etmedim ki. Beni bu kadar bırakırsanız mecburum. Ama pes etmeyeceğim. İlk saldırımı yapıyorum. Savaş açmadın. Açtım. He, açtık doğru ya.
Barajı geçtik. Gayet de başarılı geçtik, avantajlı geçtik.
Biz de birleştik.
Hala iki tane jokerimiz var.
Biz de Türkiye ile birleştik. Güzel.
Seyirci jokerimiz de yarı yarıya jokerimiz hala duruyor.
Şunu alak. Ben de buradan almaya devam edeyim.
Barajı geçtiğimiz için Kerem joker hakkınızı
Her cebinden saldırırım. Ama adamlık olmaz. Ne kadar her türlü adamlı olur. Adamlı mı? Ne diyorum?
Ve sırada 100 bin lira değerindeki 8. soru var.
Arabanla gideyim ben oradan kadar olmuş ha. Peki oradan gemi getirmem lazım. Pardon. Burada çıktı.
Hangi devlet adını doğrudan veya dolaylı olarak bir insanın adından almıştır?
Alıyorum. Sıkılmadan. Dur bir iki dakika arıyorum. Okey.
A. Amerika Birleşik
Gel tamam. Tamam.
B. Bolivya. C. Mozambik. D. Kamerun.
Bir de geldi beyler, ben siz başlamadınız değil mi? Oo sen gelene kadar biz sömürdük burayı.
Amerika almıştır, Bolivya almıştır.
Oo vallahi gitmiş bura. Oğlum bittiyse bile niye çağırdınız?
Kamerun ve Mozambik almıştır. Geriye yok.
Vallahi bilmiyorduk. Bu da ne büyük toprakmış vallahi. Alıyoruz alıyoruz bitmiyor ha. Doğru diyorsun abi vallahi. Ben de şöyle 2 dakika almaya çalışıyorum ama
Burada garantici davranacağım.
ben üstten kaçayım beyler.
Çünkü Amerika Vespucci'den alıyor. Bolivya Bolivar'dan alıyor. Ama sanmıyorum.
Beyler sizi buraya bırakıyorum. Ben gidiyorum.
%50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tamam bura bizde sıkıntı yapma.
%50-50 joker hakkımı kullanmak
Tamam.
Yarı yarıya jokerini kullanmak istedi
istiyorum.
Gel buraya Kanada,
yarışmacımız.
Sesimi yavaş biraz.
Meksika. Zaten Meksika ile birleştim.
Kullanmak istemeyip azalmasın.
Kanada gel sana bulaşacağım.
Yok yok, hiç öyle değil. Oyunda kalmak önemli. Yok yok.
Hepimiz birleşelim artık da yeter.
Oyunda kalmak önemli.
Yarı yarıya jokerini kullanmak istedi yarışmacımız.
Allah'ım Azerbaycan o zaten birleşik neredeyse.
Kullanmış olan ikinci seçeneği yarışmacımız.
Doğru dedin.
B.
Ne yapacağız?
Bolivya, D.
Bilmiyorum valla.
D. Kamerun son karar.
Şurayı da ben alayım. Sömürdük adamı ya. Adamda asker kalmadı valla. Oyundan mı saldırmıyor? Anlamadım yani. Ne yapacak bu bize? Bizi valla bitirecek gibi geliyor ama bana bir anda süper gücü açıp. Ben saldırmıyor muydum valla 2 satır?
Bir isimden kaynaklı
Saldır saldır. Bitirse de zaten bitirmesi. Şu an bitirirdi zaten.
Bir kabile adı yani şey.
Kara kaldı küçücük bir. Hepimiz bir anda saldıralım beyler.
Neden 100 bin liramızda
Ne diyorsunuz?
200 bin lira değerindeki 9. soru seçiyoruz.
Bir burada saldırayım bariydi.
Bizimkiler adlı dizideki apartman yöneticisi Sabri Bey karakteri hangi meslekten emeklidir?
Tamam seni de burada burada. Bir de şurada saldırayım o zaman. Tamam sen de burada burada.
A. Öğretmenlik. B.
Şimdi bir altı bir alayım yarım bir alayım bilemedim valla.
Savcılık. C. Bando başçavuşluğu. D. Elektrik mühendisliği.
Neyse siz alın bir en son gömleğe bakarım. Yeni bir alma şimdi bana hiç sıkıntı yok.
Diziyi çok iyi hatırlıyorum ama mesleği ne demekmiş ilgilenmemiştim.
Bilir.
Böyle pencerede bir sonraki mesleklerken
Sen ben arabası beter bak. Sıkıntı yok dedim size.
neyse ama hiçbir fikrim yok.
Alın dedim size.
Pencereden bakan Sabri Bey değil de diğer.
Apartman yöneticisi
Gözlüklü. Evet. Pencereden bakan o değil. Pencereden bakan içki içen sürekli. Tamam. Oldu. Haklısınız. İyi izlememişim demek ki. Ya da unutmuşuz.
O Cemil.
Evet. Cemil Bey. Evet. Ben
Şu alalım artık şunu. Valla bu saldırma, ben gidiyorum bile.
hatırlıyorum. Yani
Saldırırsa boş ülkeme saldırır.
seyircilerini kullansak da çekilebiliyor sonuçta.
Oğlum gitme lan, bir dur, gitmeseydin.
Açayım cevabı. Evet, bilemiyorum.
Ülkeleri bana ver. Tamam be.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum.
Al.
Bizimkiler adlı dizideki apartman yöneticisi Sabri Bey karakteri hangi meslekten yönetici?
Dedim ben ihtiyacım yok.
A.
Okey okey.
Öğretmenlik, B. Savcılık, C.
Ver lan o zaman.
Bando başçavuşluğu, D.
Halal.
Elektrik mühendisliği.
Şerefsiz. Niye aldın o zaman gelip buraya?
Cevaplar süresi olan 10 saniye başladı.
Canım istedi lan ülkeniz bu işin diye. Elo. Ne oldu lan Nelo? Sen burayı nasıl aldın valla, bura çok büyük. Oğlum yanından gele gele aldım valla.
O enteresan sonuç.
Keşke burayı direkt alabilsem.
Stüdyodaki seyircilerimiz neredeyse yarı yarıya bölünmüşler.
Mehter. Mehter değil, kılıçlarla. Gittim başka videolara bakıp
E o zaman
%42 A, %42
atarak kartın ya.
yapacak bir şey yok burada.
Sen de videolara bakıp bu videoyu çıkarttın.
İkinci cevap hakkını kullanarak risk alacağız.
Niye?
Tabii ki.
Kendim düşündüm abi böyle bir oyun olunca.
İlk cevabımızı alalım.
Barajdan çok ilerlememiş
Hadi devam ediyorum.
Evet. İlk cevabım A.
En büyük ülke senin olursun lan. Süper gücü helikopter.
Öğretmenlik son kararım.
Helikopter bey. Öyle mi yapacağız ki? En son zaten en büyük olan alacak o ülkeyi. Ama içine giren en büyük olan. Öbür ülkeler sayılmıyor, Anadolu'su. Tamam. Ben zaten Anadolu'mu alırım. Anadolu'su sayılmıyor. Timon Bey'e zaten sen kazanamayacaksın. Kazanırsan burada bana vereceksin burada. Sen hayırdır lan?
İkinci cevap veriyorum.
Deli.
C. Bando başçavuşluğu. Son kararım.
Neyse siz bu size saldırınca görürsünüz.
Hatırlar mısınız? Müzik dersleri veriyordu.
Yok. Demek ki çok dikkatli izlememişim. Yani diziyi hatırlıyorum, izledik ama o konuda hiçbir şey hatırlamıyorum. Evet.
Sabır sabır sabır.
Dizinin senaristlerinin hastanede de müzik
Bura benim de belli vallahi karışmam.
Evet.
çalıştığı ortaya çıkıyordu.
Evet.
Sen oraya alırsan da buraya alır.
Yani bir karakteri oradaki karakterlerden birine bando başçavuşluğu geçmişi koymak çok değerli buluyordu.
Evet.
Değil mi? Ne kadar iyi.
Evet, evet. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Emekli olduğu için de evinde gelenlere müzik dersi veriyordu.
Savaş.
Tertemiz jokerlerimiz de bittiğine göre artık.
Ya tertemiz pürüpak kaldık.
Evet, şu anda şansımızla ve Soruların tabii bildiğimiz yerlerden gelmesiyle.
Sorularla baş başa kaldık. Evet. Hiç de fena gelmedik. Hakkımızı yemesin kimse. Gayet iyi.
Bilir.
Seyircilerin de
En çok Türkiye almıştır. He.
Evet, sırada 10.
Amerika, Türkiye.
sorumuz var ve soruyu açıyoruz.
Şimdi bekle, ben buraya kılıçla kalacağım. Bekle. Bekle. Bekle, bekle, bekle.
Cumhuriyet altını üzerinde yazan ifadelerden biri değildir. A. Türkiye Cumhuriyeti.
Hemen şöyle alayım.
B. Hakiki altındır. C. Hakimiyet milletindir. D. Ankara.
Porque yani üçe bölünemez. <laughs> Bölünse de yani ben alırım.
Bir Cumhuriyet altınını
O bu şuraya gemiye gideyim.
Hiç
Gemiyi de alayım ben orayı. Şu an tamam gideyim. Verin bakalım şurayı da.
Zikri altın merakım yok.
Ya ben yatırdım ya.
Tabii ki mantığım burada hakiki altındırın bir altın üstüne yazmayacağı yönünde ve ben altın üstünde bir yazı olduğunu bile fark etmemiştim. <laughs> Yani Ankara Darphane'den dolayı yazabilir diye düşünüyorum.
Azerbaycan. Aferin lan sana.
Yani darphane taşındığı yer.
Lan buradan.
Hakimiyet milliyetin Cumhuriyet altın olduğu için yazabilir diyorum.
Benim ülkemi de mi alacaksın oğlum kılıçla? Beni alamazsın.
Türkiye Cumhuriyeti yazabilir diyorum ama hakiki altındır.
Kılıçla versin. Oğlum ben saldırmak istemiyorum.
Elinde altın olan var mı?
Bana borçlu kalktı kendisi altını getirmiş diyor.
Lütfen bir başımdan git.
Ne var bakalım diyen yoktur herhalde.
Şimdi mi saldıracaksın?
Ben şu anda altın birikimle meraklı bir jokerim olsaydı vicdanını arayabilirdim ama burada
Şu an NATO sana hiç izin vermez. Bilir misin? Bilirim. Ama saldırmak zorunda kalırsam böyle bir şey yaparım.
şimdi
Yaparsın yaparsın, kesin yaparsın.
ya 100 bin liraya alıp çekilmek ya da hakiki altındır deyip yüreğimin sesini dinlemek istiyorum.
Evet, soruya cevap verip eğer
Her nereden saldırdınız zaten.
sorunun cevabını doğru olarak alırsak
Sonuçta eğlenmeye geldik buraya ve ben bunu görmek istiyorum.
Yani saldırmadınız ya.
Mantığımı
Hiçbir yerden saldırmadınız.
tekrar bir gözden geçirin diyeyim de ben bir açıklamasını bir anlatayım size güzelce. Hep beraber bir tekrar gözden geçirelim de ondan sonra.
Her yerden saldırdık valla. Güzel oldu her yerden saldırmamız.
Sonra ben vicdan azabı çekeyim.
Şu an her yer şu olmasa benim.
Ben çekerim.
Karar,
Sizin yerinize çekerim ben vicdan azabı.
Güzel vallahi güzel giderim ha.
karar yine de sizin tabii.
Bura bizim meydan o.
200 bin liramız var.
Bura Amerika'nın meydanı.
Soruya doğru cevap alırsak 200 bin liramız olur ve 50 bin lirayı soruya.
Herhalde lan. Aslında da birazcık abartıyorum aslında.
Yanlış cevap alırsak 50 bin lirayla
Deli ya valla bu Meksika. Of lan çok almak istemiştim.
İsterseniz eğlenmeye.
İçine girecektim o da valla direkt aldığını gördüm. Abi ne kadar hızlı alabiliyorsun ya Allah.
Ben B hakiki altındır demek istiyorum.
Bize de işler böyle Meksikacım.
50 bin liraya razıyım.
Alan ara benim değil misin?
Eğer yanlışsa
Yok annemin ya. Bir git hocam bir git valla.
son karar.
Hadi de bıktım valla ya.
Kesin hocam.
Ora benim, ora benim deyip duruyorsun herkese.
Mantık öyle diyor ama tabii ki mantık yanlış çıkabilir.
Anadolu'm, ora benim Anadolu'm. Nasıl yani? Oğlum Anadolu'ma niye giriyorsun? Burası ne? Deli ya, deli ya. Yok şura benim ya. Anneannem. Min yani ya bura, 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 bura anneannemin ya. Hocam o zaman kanıt.
Ama Biraz kalbim küt küt etti.
Allah Allah.
300 lira kadar kazandığınızı Şimdi 500 bin lira değerindeki 11.
Niye söylemiyorsun ya matematik alıyor. Neyse.
soru. İstatistiksel olarak insanlar her bir saatte yaklaşık kaç köpek balığı öldürmektedir? A. 10, B. 110, C. 1100, D. 10.000.
Yani sıfır rakamını beklerdim. Sıradan birisinde hiç öldürmesek demek öldürüyormuş. Tersi bir soru olsaydı enteresan olurdu.
Aslında o soru bir hesap yaparsak yılda kaç köpek balığı?
Şöyle, samimi olmam gerekirse hiçbir fikrim yok.
Hesabı yapabilirim nerede?
Bunu bir yerde bir şekilde okumuş olmanız çok iyi olur belki.
Puf diyeceğim ben, puf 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 diyor.
Karşınıza çıksa veya şey. Ama hiç insanlar köpek balığı öldürdüğüne dair bir fikrim yoktu. Yani köpek balıkları kaç insan öldürüyor istatistik olarak her yıl diye bir soru çıksaydı biraz fikrim yürütürdüm belki ama bu konuda hiçbir fikrim yok Oktay Bey.
Meksika burada Allah artık. Hadi hiçbir kalmadı diyor. Çıldıracağım valla. Gel gel gel.
Vallahi bana deseydin A ben burayı 11 bin ben buradan kalkar giderdim ben.
Vallahi az önce çıldıracaktım. Oh.
Bu yani
Sana bir güzellik yapacağım.
burada şey mantık veya kalbim olarak 110 rakamı ile 11 arasında kalırım.
Çekilin lan oradan, şimdi hepinizi alırım. Ne yapacağız abi? Sen kimdin lan, Meksika mıydın?
Her bir saatte.
Evet.
Hesap edelim.
Hayır, 11'den başka seçenek yok gibi görünüyor.
Biliyorum abicim.
Hesap edelim.
Hadi peki tamam. 11 diyelim. Her bir saatte 11 olduğuna göre 24 saatte ne yapar?
Meksika. Artık Meksika buradadır.
160 değil mi?
Ne kadar?
Çıkın.
Bir saatte
250 yapar. Günde 250 balıktan bahsediyoruz.
Çıkın yoksa hepinizi şimdi ben alacağım burada.
Peki günde ayda ne yapar?
Zaten küçücük ülkelerim var senin de valla. Meksika abi valla dünyanın en en güzel adamısın.
7500 yapar. 7500. Yılda
Başka bir şey diyorum bu güzelliğine. Ama zaten.
yok 100 bin civarı. 100 bin civarı.
Tövbe tövbe.
100 bin civarı insanlar her sene köpek balığı öldürüyor.
Oğlum bura niye alınmıyor?
11'den yola çıkarsak.
Herhalde deniz abi. Burada Manuga.
şok içindeyim zaten. Bu kadar köpek balığı öldürdüğümüzü bilmiyordum insanlar olarak. Bayağı kötüymüşüz.
Onlar da rahat durmuyor canım zaten. Onlar böyle köşeye duruyor.
Sınavın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam edecek.
Bugün o kadar çok korktum ki. Doğa bana sırtını dönecek diye. Ben galiba onun şefkatine alıştım ya.
Artık bu kadar senin.
Şimdi gel buraya. Ben şimdi örneğin valla. Ver lan kılıcı. Abi şaka yapıyorum ya. Oğlum sen bana... Aa, Meksika'da kalmışım bak değil. Abi sen buraya mı çekeyim ben. Ben seni mutfakayım. Yapamazsın. Şu an yalandan oluyor Türkiye'de. Ya yalandan. Ben senin yalanı kadar bu cümlesinin yani küfürünü yanında bıraktık be. Ve burada da Türkiye, Amerika kazandı. Amerika Türkiye'nin müthiş ise
Saatlerce kovalayıp durdum. Şimdi de
Yunanistan nasıl yüzdürdüm ama. Şunları da konuşmadan vallahi aldım. Neyse ben şunu da istemediğim için alayım.
Olduğunuzda beyninizdeki aktive olur. Sevdiğiniz kişinin bedeninizde bilim farklı tanımlar yapsa da
Uğur tamam. Sıkıştır. Tek de alabiliyorsunuz bu arada üstüme yapınca görüşürüz.
en büyük destekçisi Trendyol tam kalbinde.
Bu arada öbür videomda Türkiye ile güzel bir arkadaşını savaştıracağım. Sürpriz olsun. Arkadaşı.
Siz de hesapkurdu.com'a girin.
Adı Azerbaycan olabilir. Hadi görüşürüz.
Bazen kendini bile şaşırtmak var.